Tether'e neden karşısınız diye sormuş arkadaşımız. Anlatalım. Tether nasıl basılıyor? Mesela benim A bankası, B bankası. A bankasında bin dolarım var. B bankasında üç bin dolarım var. Toplamda dört bin dolarım var, değil mi? Bu dört bin dolar karşılığı tutuyorum mesela dört bin beş yüz Tether basıyorum. dört bin dolar karşılığım var diyorum. dört bin beş yüz dolar Tether basıyorum. Böyle bir yapı var. Şimdi Bitcoin'i yapan insanlar, geliştiren insanlar, Satoshi ve arkadaşları buna karşıydılar. Yani varlıklarımızı başka insanlara emanet edilmesine karşıydılar. Neden karşıydılar? Çünkü o varlıkları teminat gösterip tekrar kredi çekiyorlar. Farklı karşılıklar tutuyorlar. Mesela burada dört bin varken dört bin beş yüz basabilirim, üç bin basabilirim. Bunu kim nasıl denetliyor? Denetlenmediği için bunu kumara çeviriyorlar. Yani bizim varlıklarımızla kumar oynadıkları için başka insanlar bunu engellemek için herkesin kendi varlığını kendi cüzdanında tutmasını istiyordu Satoshi ve bu doğru bir yaklaşımdı günümüz dünyasında. Şimdi Tether'le bu kırılmış oluyor. Bu bankalarda gerçekten bu kadar para var mı? Bir, bu paralar kimin? İkincisi, ben bu parayı belki sizden topladım. Değil mi? Nerede tutuyorum bunları? Eurobond'da mı tutuyorum? Faizde mi tutuyorum? Bono'da mı tutuyorum? Ne, ne, neyde tutuluyor bu, bunlar? Ee, bu böyle bir bu kadar yüksek bir transparency'ye ihtiyacı var. Şimdi Tether kendi sitesinde bunu açıklıyor. Ne kadar dolar oldu ve ne kadar e, Tether oldu. Mesela yüz on altı milyar dolar asetimiz var diyor. Buna karşılık yüz on milyar dolar Tether basmışız diyor. Bakalım. Tether sayısı evet yüz on milyar dolara yakın bir şey şu anki e, izleme sitesine baktığımız zaman da. Yani yüz dokuz milyar dolarlık Tether varken tamam güzel yüz on, yüz on altı milyar dolarlık da bizim asetimiz var diyor. Şimdi bu asetler hangi bankalardalar? Bir, birinci soru. İkinci sorusu bunlar nereden geliyor? Kimin varlıkları? Yani bir faiz ödemeye mi taahhüt edildi bununla? Ödeniyor mu kişilere? Nasıl bir yapı var bilmiyoruz yani. Ee, bunun ne kadar güvenilir olduğunu da bilmiyoruz. İşte denetçiler ne yazık ki rüşvet alarak farklı raporlar yapılabiliyor, yapabiliyorlar. Bununla ilgili filmler var. İzleyebilirsiniz. Gerçek olaylara dayanan filmler bunlar. Dolayısıyla da güvenilmez bir sisteme doğru gidiyor. Bu yüzden ben Tether'e karşıyım. E T F'e neden karşı olduğumu da farklı bir videoda anlatacağım. üç dört tane E T F sorusu var. Birazdan onları da cevaplayacağız. Söylediğim gibi yani bu paraların sahipleri kimler? Bu yüz on milyar doların Nereden geliyor? Gerçekten bir fiat currency, borç mu alındı? Bilmiyorsun ki yani. Kredi mi alındı bir yerden? Yoksa birine faiz verme karşılığında mı istendi bu para? Bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla da bu tip şeylere ben karşıyım. Fiat currency ile, yani cebimizdeki parayla Bitcoin trade edeceğiz ve Bitcoin'leri de cüzdanlarda tutacağız. Böyle bir yapı isteniyor. Ben bu konuda selefiyim. Yani ilk bu işi yapan insanların, Satoshi ve arkadaşlarının e, gösterdiği yol bence doğru bir yol.